Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da eğlenceli bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün denizlerin en tehlikeli ve en yıkıcı takımıyla beraberim. Sol tarafımda balık günlüklerinden Savaş Dursun.
Bravo!
Sağ tarafımda Çağdaş Özsarı.
Bravo!
Teşekkürler.
Bravo!
Ve bugün inanılmaz farklı bir hedefimiz var. Bugün hedefimizde denizlerin en derininde yaşayan ilginç bir yaratık var.
Evet.
Bir uzaylı var, bir canavar var. Bu canavar 5 metre ile 5000 metre derinliğinde yaşayabiliyor.
Evet.
Yukarıya çıktığı zaman içerisine doldurduğu suyu kurtulmak için sizin suratınıza püskürtebiliyor. Yetmiyor, içerisindeki mürekkebi size fırlatabiliyor. Dev bir kalamar, dev bir mürekkep balığı, dev bir ahtapotun peşindeyiz.
Evet.
Evet.
Bir uzaylının peşindeyiz. Antalya'da çok yaygın bir şekilde avlanmaya başlanıldı. Savaş abi ve Çağdaş'la beraber bu balığın içerisinden geçeceğiz inşallah. Bugün alkışlayalım.
İnşallah.
Bravo.
İnşallah.
Balığın nasıl bir balık olduğunu senden dinleyelim. Balığımızı tutmak için nasıl bir olta hazırlayacağımızı senden dinleyelim.
Tamam.
Daha sonrasında da şu canavarları bir yakalamaya başlayalım.
Evet.
Ayrıca arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda arka tarafım karanlık ama denizin ortasındayız. Bu balık gece karanlığında yakalanılıyor. O yüzden şöyle aydınlatmalar yaptırdık. Bugün ekip sağlam. Nasılız?
Evet.
Harikayız.
Kamera arkasında da babam var.
Bomba gibi.
Onu da gösteririz belki size.
Aynen.
Bugün bomba bir ekibimiz var. Abi bu balık nedir? Senden bir dinleyelim. Ve neden daha öncesinde böyle balık çok tutulmuyordu? Şimdi tutulmaya başlanıldı. Yeni bir sistem geliştirmişler.
Evet. Evet.
Savaş abiyle beraber Çağdaş.
Aynen.
Bu sistemle beraber bugün 5 metre kadar uzunluğa gelebilen, ya normal
Evet.
Evet.
kalamar görüyorsun ya, kalamar ne kadar?
Dev.
Şu kadar.
Evet.
Balık restorantında yiyorsun şu kadar bir kalamar.
Şu geliyor.
Ama bu balık 5 metreye kadar uzayabiliyor.
Ve 450 kilo ağırlığa ulaşabiliyor.
Bugün öyle bir balık tutarsak peki?
Ve yaratık ya. Gerçekten gördüğünüz zaman o kadar şaşıracaksınız ki. O kollarıyla sizi sarmaya çalışacak. Ağzında böyle papağan gagası gibi dişleriyle sizi ısırmaya çalışacak. Su fışkırtacak. İnanılmaz kırmızı tam bir yaratık.
Ya uzaylı, bildiğin uzaylı.
Evet.
O vantuzların içinde çentikler var. Mesela normal ahtapot yapışıyor ya, hiçbir şey hissetmiyorsun ama bu yapıştığı zaman içeride bir şey böyle seni böyle kesiyor.
Evet. Devasa gözleri var. Zifiri karanlıkta görebiliyor.
Evet.
Canavar, birbirlerini yiyorlar yamyamca. Bir tane hayvanı yakalıyorsun, ona 20 tanesi dalıp yolda yiyor, kolunu bacağını kopuyor. Gerçekten korkunç. Bildiğiniz korku filmlerinden
Terörist ya.
Tam canavar.
fırlamış gibi.
<laughs> Bu arada Kasım'ın sonundayız. Aralığa geldik ama yaklaşık 20 derecelik bir hava sıcaklığı var.
Evet.
Evet.
Gece saat 11. Arkamda görmüş olduğunuz aydınlık yerde Antalya.
Hı hı.
Antalya'nın şehir ışıklarını görebiliyoruz. Biz yaklaşık Kemer açıklarındayız
Evet.
Evet, yakınız.
değil mi? Beldibi Kemer açıklarındayız. 135 metre derinlikteyiz. Sizlere şöyle göstereyim. Burada furno bir cihazımız var. Bu görmüş olduğunuz cihaz hem balıkları gösteriyor hem kaç metre derinde olduğumuzu gösteriyor. Alttan eğer bir balık geçerse o balığı buradan izleyebiliyoruz.
Evet, görüyoruz zaten şu an.
İndirdiğimiz oltayı da görebiliyoruz. Balıklar girdiği zaman buradan okuyup balıkların üzerine hazırlamış olduğumuz efsane oltalarımızı indireceğiz. Şu an 135 metre derinlikteyiz. 135 metrede bu balık olur mu? 5000 metre dedik ya.
Çok derin indirdiğimiz zaman Çok ağır. Ya öyle böyle değil. Onu çekmek çok büyük yorucu yani.
Çok yorucu olacak bizim için.
Çok zor.
Ya büyük bir tane denk gelirse, öyle 5 metre uzunluğunda falan gelirse onu çekmek de mesele.
Biz zaten niye bu avcılığı gece yapıyoruz? Gündüz arkadaşlar binlerce metre derinliğe iniyor. Gece böyle 100 metrelere kadar yaklaşıyor. Bunların dikkatini çekmek için ışıklar kullanacağız. Birazdan göstereceksin.
Hadi onları bir gösterelim. Nasıl bir malzeme kullanacağız?
Aynen.
Şimdi arkadaşlar size şunu bir göstereyim. Denizin ortasında olduğumuz için bazen ölü dalgalar geliyor. Kusura bakmayın görüntünün sallanmasında.
Ben arka tarafta böyle bir o tarafa bir
Yasir abi arkada sağa sola çarpıyor.
Böyle tutuna tutuna.
bu tarafa.
Evet, canavar yakalayıcı kutumuz burada.
Evet.
Çok iyi.
Bu görmüş olduğunuz oltaların ismi Zoka.
Evet.
Zoka'yı yuttun değil mi? Buradan geliyor abi. Görmüş olduğunuz gibi Zoka. Bunu yuttuğunuz zaman düşün ki bu mesela böyle girdi abi.
Tövbe estağfurullah.
Diyelim ki böyle girdi.
Oğlum babam var lan.
Oğlum Zoka'yı yutmak terimini anlatıyorum. Bunu ben bulma.
Çıkaramaz ya, buna balık bile ısırsa.
Abi bunu ben mi buldum?
Doğru.
Bunu ben mi buldum abi?
Diyor asla.
Zoka'yı yutamaz.
Bunu bulan bulmuş, ona söyleyelim.
Bunu balık bile yutsa çıkaramaz hiçbir şekilde.
Abi şuna çok garip bir sistem yapacağız. Savaş abi şimdi bir sistemi anlatsın.
Evet.
Ben de zokalarımızı size göstermeye başlayayım Çağdaş'la. Şimdi burada çok dikkat etmemiz gereken bir husus var. Evet, zokalarımız var ama bu balık uzaylı bir balık olduğu için bu balığı ultraviyole ışıklarıyla yakalıyoruz.
Evet.
Evet. Evet, evet.
Yani nasıl diye merak ediyorsanız hızlı bir şekilde gösterelim. Buyurun zokaları öncelikle şöyle bir yakın çekim alabilir miyiz Yasir Bey?
Şu an hiç ışık hiçbir şey yok.
Bir yakın çekim alalım Yasir Bey. Bakın burada zaten yapay bir kalamar var.
Evet.
Bakın.
Birbirlerini yedikleri için.
Evet, yiyorlar çünkü.
Burada ultraviyole ışıklarını yiyecek bir zoka takımı var. Abi sen şunu tut.
Evet.
Ben şu ışığın başına geçeyim. Siz ultraviyoleyi bir verin zokaya, ben kapatayım.
Aynen.
Şimdi Savaş abinin elinde bir zoka var. Çağdaş'ın elinde de bir zoka var. Farklı bir sistem yapacağız. Öncelikle bunlara nasıl ultraviyole ışığı veriyoruz onları göstereceğiz. Daha sonrasında yemlik balıklarımız var. Aslında komplike bir olta takımı düzenleyeceğiz.
Evet.
Bak burayı dinlerseniz çıktığınız zaman bu balığı yakalayabilirsiniz.
Hepsi birbirine bağlı. Evet,
Burayı
Bir de çok
aynen.
kaçırmayın.
pahalı bir balık değil mi Savaş abi?
Çok pahalı.
Tabii.
Yani
Kilosu 400, 500, 600 lira arasında
Tabii ki. Gidiyor.
ve her çıkardığımız 3-5 kilogram hesapla.
değişiyor. Aynen.
Tabii.
Her çıkardığım balıktan 1000-1500, 1000-1500
Aynen.
Üf.
tutsa.
Köşeyi döneriz.
Biz yiyoruz da eğer bunu hani ticari olarak yapmak isteyen varsa da buyursun. Aha meydan, aha ferman.
Evet.
Ve bir şey söyleyebilir miyim? Bu hayvan o kadar hızlı büyüyor ki canavarca beslendiği için 3 yılda 20-30 kilo boyuta ulaşıp ölüyor. Zaten 5 yıl yaşayan 50-60 kilo oluyor. Bir de bunun işte dediğim gibi biraz daha uzun yaşayıp yarım ton ağırlığa ulaşan cinsleri de var.
Evet.
Yani çok hızlı ürüyor. Denizde inanılmaz bol. Derin suda olduğu için avcılığı zor. Mavi vatanımızın inanılmaz bir protein kaynağı. Bunu istediğiniz kadar yakalayıp bitiremezsiniz.
Allah nazarlardan saklasın diyoruz.
Aynen.
Elimizde ne ekipmanlarımız var şimdi sizlere onu anlatayım. Abi istavritlerimiz var. Bunu zokanın üzerine oturtturacağız. Şu görmüş olduğunuz şişe istavritleri geçireceğiz.
Hı hı.
Bunu denizin dibine indirebilmek için şöyle bir ağırlığımız var. Hem ağır hem de sahte bir balık görünümünde. Alt tarafına bu canavarların, bu yaratıkların dikkatini çeksin diye ultraviyole ışıklarını yansıtacak bir ekipmanımız var. Sizlere şöyle göstereyim.
Evet.
Bir abi lambayı kapatacağım, başta bir bak.
Basıyoruz abi.
Kapat abi. Bak.
Gördün mü olayı?
Elim yanıyor, elim.
Ampul gibi yanıyor.
Denizin dibine girdiği zaman...
Elim yanıyor resmen bak.
Bakın bu ultraviyole ışık, mor ışık glow bantları yüklüyor.
Evet.
İnanılmaz. Kapat abi. Bu şekilde hayvan bunu suyun altında görecek.
Resmen yanıyor.
Abi çok derinlere indirdiğimiz için ve gece karanlığında olduğumuz için denizin altı zifiri karanlık.
Zifiri aynen.
Hiçbir ışık yok. Biz
Evet.
Aynen öyle.
135 metre derinlikte avlanacağız ama gündüz de 135 çok karanlık.
Evet.
Tabii.
Yani 50 metrelerden sonra zaten çok ciddi bir karanlık başlıyor. Biz bu karanlığı aydınlatıp bu yaratıkları, bu uzaylıları kendimize çekmek için bir
Evet.
Işık takacağız.
de şu var. Bu görmüş olduğunuz ışık da suyun içerisine girdiği zaman yanmaya başlayan bir ışık. Bütün oltaya bu ekipmanları düz bir şekilde bağlayacağız ve denize indireceğiz.
Üst üste.
Evet.
Aynen.
Hazırsak bir tanesini kuralım.
Hazırız. Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi buyurun.
Arkadaşlar kalamar şaftımız burada, zokamız. Ağzından sokuyoruz istavritin. Şöyle içinden ilerlettik. Şöyle kuyruğa yakın bir yerden çıkardık gördüğünüz gibi.
Sivri zaten. Aynen.
Daha sonra şurada bir fır döndürü klipsimiz var. Bunu buradan geçirdik. Kapattık. Şimdi buraya takarken de tekrar klipse bunu takacağız. Bunu da yanına iliştireceğiz. Bu sürekli yanıp sönecek.
Uçaklara bindiğimiz zaman böyle can yeleklerin üzerinde yanıp sönen bir şey oluyor ya.
Aynen öyle.
O değil mi?
Aynen.
O evet o.
Aynen.
Suya düştüğün zaman
Suya düştüğü anda yanmaya başlıyor. Bu
Ve
gördüğünüz gibi.
şekilde.
bu o kadar garip bir ışık ki çok derinlerde olsa bile onu görebiliyoruz. Birazdan
Evet, evet.
Evet.
göreceğiz.
Evet.
50 metre derinlikten, yüzeyden görürsün.
Evet.
Şuraya takacağız. Sonra ultraviyole ışığımızla bunu yükleyeceğiz. Ondan sonra aşağı indireceğiz ve göster abi.
Bir görelim mi? Kapatıyorum.
Şunu da çakartayım. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Böyle bir sistem nasıl?
Nasıl ilgi çektiğini düşünün aşağıda suyun altında.
Yani yaratığı böyle yakalıyoruz ya. İnanılmaz.
Dikkat çekiyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen ışığı kapatınca Antalya o kadar güzel göründü ki.
Ya.
Aynen.
Allah Allah, bir daha göster bana.
Vallahi bir kapatsana. Bak.
Çok tatlı.
Abi çok güzel yerde yaşıyoruz ya.
Abi cayır cayır yanıyor ya.
Maşallah.
Aynen.
Maşallah.
Turuncu bir şehir ya.
Evet.
Şüphesiz ki dünyanın en güzel şehri demiş
Kesinlikle.
Evet doğru.
Atatürk. Bugün en büyük canavarı yakalayan bugünün galibi olacak.
Evet.
Bu bir yarışma. Aynı zamanda hem uzaylı tutacağız hem de kendi aramızda uzaylı tutma yarışması. <laughs> Yıl 2090 delimine uzaylı avlıyor okla. <laughs> Hadi başlıyoruz.
Şu yanıp sönmeyi bir çekebilir miyiz?
Tabii.
Belli oluyor mu?
Aa, evet. Oluyor oluyor.
Evet.
Güzel görünüyor.
Bakın ta nerelerden bile belli oluyor. Haydi bismillah.
Haydi bakalım.
Hadi bismillah. Biz de hazırlıyoruz o zaman.
Gidiyor.
Tamam abi.
Bu arada <laughs> babam tuttu galiba.
Hadi.
Aa evet çekiyor.
Var mı?
Var mı baba?
Evet geliyor geliyor geliyor.
Evet, teknenin ilk vuruşunu.
Abi.
Aslan babam!
İlk canavarını babam avlıyor.
Aslan babam benim babam!
Şu an yok ki.
Hayır var var, olmaz mı?
Var var, çek baba, ben
Daha hızlı, daha
Kocaman.
sana yardım ederim.
hızlı, daha hızlı.
Kocaman.
Daha hızlı Selahattin abi. Evet, evet.
Sar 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 sar.
Hiç boşluk verme, sar.
Işık gözükmeye başladı.
Geldi.
Nerede?
Hani.
Aha görünüyor.
Hadi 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 hadi.
İnşallah kaçmaz ya.
Evet, daha hızlı.
Ya son anda kaçıyor bazen.
Evet, daha hızlı. Evet, evet, var, var.
Hadi hadi hadi, biraz daha hızlı baba.
Var, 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 daha hızlı. Yalnız Abdü sen orada durursan sırılsıklam olursun.
Ya ıslanacaksam uzaylı yağmuruyla ıslanayım be.
Ben sana sırılsıklam olursun.
Uzaylı sidiğinde yıkayın beni be.
Uzaylı yavru. Daha hızlı.
Hakkını helal et babacığım.
Ver bana. Estağfurullah.
YouTube hani öyle eğlenceli olsun diye babacığım.
Aynen böyle Selahattin abi, bırakma.
Hadi neredesin?
Bak delirdi hasta. O ne?
Oo!
Hani.
Geliyor geliyor geliyor
Yanında da bir şeyler geziniyor.
Aha
geliyor.
Oha, yanındaki
yanında balıklar geziniyor lan.
Geliyor, geliyor, yanmaya başladı.
balıklara bak. Bak bak, yanındaki balıklara bak.
Bak çakar göründü.
Hadi hadi.
Tut Abdü, denize tut Abdü.
Evet evet evet, devam devam devam.
Arkadaşlar 150 metre derinlik de öyle kolay değil. Şu makaranın her sardığında 10 santim falan sarılıyor.
Geldi. Abdü çekil.
Oy oy oy.
Geldi geldi geldi. Çok büyük.
Bir de döndürdü. Kaç. Bir de döndürdü.
Islattın mı?
Arkadaşlar.
Mahvolacağız. Mahvolacağız.
Çıkar oradan abi.
Arkadaşlar.
Diyecek bak şimdi.
İşte bu.
Oğlum harbiden uzaylı lan.
Abi şu yaratığa bir bak. Şu yaratığa bir bak.
Şeysine bak, gagasına.
Dişlere bak, dişlere, dişlere.
Dur abi.
Abi şu dişlere bak.
Gagasına bak.
Bak bak bak. Elimi koyduğum yere döndürüyor.
Çıkardığı sesi duyuyor musun? Bak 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 bak.
Bak nasıl döndü. Oğlum bir fışkırtacak şu an suyu var ya, mahvolduk ya.
İçinde su var mı hala?
O hala su var. Bize döndürme.
Nasıl? Baba eline sağlık.
Oh.
Çok iyi.
Arkadaşlar ilk uzaylıyı aldık.
Sonunda.
Gözünü göstersene, gözünü. Bak.
Bir şey diyeceğim. Oh, oh, şeyine bak.
Aa, döndürüyor, döndürüyor.
Gagasına bak.
Abi bak alt taraf ahtapot gibi.
Evet.
Üst taraf kalamar gibi. Şu renge baksana. Yarışma başladı. Yarışmanın ilk canavarını görmüş olduğunuz gibi babam yakaladı. Bakalım bize de nasip olacak mı?
Ben de yakaladım.
Isırır mı acaba?
Hadi.
Ben de yakaladım.
Hadi hadi hadi. Şu gözüne baksana hacım. Şu yan tarafları gözleri bak. Şu detaylara bak ya.
Çok fena.
Oğlum canavar ya.
Abi şuna bak. Şuna bak.
Ya son anda kaçtı.
Allah. Oo, bu ne?
Oh, sırtından parçalamış, almış bir ısırık.
Parçalamış.
Abi şu ısırığın tipine bakar mısın ya? Bunların gagaları nasıl biliyor musun? Papağanların var ya, böyle şöyle giriyor.
Evet.
Aynı abi. Bir koyuyor, ne varsa alıp gidiyor. Bu arada Abdü aldı. O tarafa bak. Bak geliyor. Bak.
Çok büyük, çok büyük.
Çok büyük.
Geliyor.
Hadi be hadi.
Geldi.
Çok garip, sanki bir şey takılmış gibi, balık gibi aşağı doğru çekmiyor.
O seninki mi? He, o seninki.
Ama hani aşağıda bir şey buna saplanmış gibi.
O bence sen çekince şu şekilde sürükleniyor.
Evet, sürüklenerek geliyor.
Var değil mi kanka?
Var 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 var.
Tamam. Tamam.
Galiba büyük.
Of, fena, fena, fena.
Hissiyatına bir bakabilir miyim, hissiyatına?
Bak abi.
Kaçırırsın.
Kaçırır, kaçır, kaçar.
Pardon.
Kaçırırsın, durma, durmak yok.
Kaçtı mı lan?
Asla durmak yok. Asla durmak
Kaçtı
Yok, geliyor,
yok.
lan.
geliyor, geliyor, geliyor.
Ciddi misin?
Ne yaptın lan kardeş?
Harbi mi?
Hayır, kaçmamış olabilir.
Geliyor geliyor burada.
Hani kaçmıştı?
Şaka yaptım sana, YouTube şakası.
Göründü.
Göründü mü?
Göründü.
Evet, göründü, göründü. Buradan alacağım.
Hadi. Hadi.
Gördü.
Of, çok büyük, çok büyük. Aa, burada.
Gitti. Gidiyor. Bak gidiyor.
Aa, aa, bak gidiyor gidiyor.
Bak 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 altımızda. Çağır.
Sal, sal. Aa, nasıl saldırdı gördün mü?
Allah, o saldırıyor.
Dur, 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 orada dur.
Saldırıyor onu koy. Evet evet, bekle bekle.
Geliyor geliyor.
Dur, dur.
Hayır.
Geliyor, saldırıyor.
Çek.
Çek, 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 çek.
Şimdi çek. Allah. Hayır ta Allah be.
Al, çek.
Buradan al abi.
Hadi.
Al, ah be, son anda gitti.
Aa!
Sal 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 sal.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bu niye böyle dolandı?
Ya gam yaptı ya.
Evet.
Şu talihsizliğime bir bakar mısın ya?
Ah be.
Olsun, çözeriz. Bir daha tutarız. Sıkıntı yok.
Çok büyüktü be.
İkinciyi yakaladık, o da kaçtı ya.
Abi
Fenaydı.
Ya şu bak şöyle bir talihsizlik oldu.
bir şey diyeceğim bak. Yakalamak değil. Buradaki olayı gördün mü? Zaten hayvan 150 metreden buraya geldi. Bak hala burada düştü.
Hala balığa saldırıyor.
Bıraktı, tekrar balığa saldırdı. Yine yakaladık burada.
Aa, yakalandı, yakalandı, yakalandı.
Hadi çek çek.
Of. Abi başla, çek. Çek çek çek.
Oha bayağı büyük lan.
Çok güzel balık. Çok güzel. Abi çok güzel.
Oha! Oo!
Oha ne bu?
Çok güzel.
Kuzu mu?
Ay çok büyük, çok büyük.
Hayır, çok güzel, dev gibi. Bunun iki katı abi geliyor.
Abdü gel sen çek. Kim çekmek ister?
Abi Abdü'ye verme, sen çek ne olur.
Boşluk verme, boşluk verme, devam et.
Sana geldi, yarışma bu.
<laughs>
Ya hayır, adam kendi vermek istedi.
Yarışma bu.
Adam kendi vermek istedi.
Aynen.
Ha dayı, babama sor ne
Aa
Abi çok
yapacaksan.
dayı.
büyük.
Kendi vermek istedi mi istemedi mi?
Abi devam et, devam. Devam abi.
Babama dayı diyor.
Riske atmayalım.
Şuna bak, şuna bak.
Riske atmıyoruz.
Ya sus be kardeşim ya.
Babama niye dayı diyor?
Sana bir şey diyeyim mi?
Oha!
Hayvan gibi. Hayvan gibi, öyle böyle değil.
Ah, ah, Abdü bir kaldırsana kamışı, bak bak bak.
Sen kenara.
Hayvan gibi.
Dur yardım edeyim sana.
Abi durma durma durma.
Ah,
Dur
Sar sar.
böyle bir
ben aşağı ışık tutayım.
Abi
şey yok.
Beyler kaos yapmayın.
hayvan gibi, öyle böyle değil. <laughs> Öyle böyle.
Kaos yapmayın. Aciz yapmayın.
Değil.
Ah, çok zor.
Hadi be.
Bir şey diyeceğim, çok büyük.
Geldi burada.
Oha!
Çekilin, çekilin orada.
Oha! Oha!
Çekilin orada. Çekilin orada.
Ulan!
Ah!
Allah!
Hadi.
Ah!
Hayır!
<laughs>
Ya bize çevirme.
Oy!
Bize doğrultma.
Bize çevirme.
Oh.
Şuna bak abicim.
Renge bak, renge.
Bu niye böyle güçlü oldu?
Buradan fırlatıyor.
Abi şuraya bir
Fena bastı.
Ya.
baksana şöyle. Abicim
Bak şuna ne yapmış
Isırıklar.
şuna bir bak.
ya?
Bakın kuyruğu ısırmış. Sırttan ısırmış. Enseden ısırmış. Balığın resmen içinden geçmiş ama yakaladık.
Abi şu tipe bir baksana.
Harika.
Şuraya bak.
Abi inanılmaz bir canavar bu ya.
Oh.
Şöyle dur ışığa tutayım bir. Savaş abi seninkini livara atıyorum. Babamınkiyle seninkini ayıralım. Kim daha büyük tuttuysa o kazanacak çünkü. Bu arada tutulduktan 10 dakika sonra rengi şuna
Tamam, göster abi. Renk değiştirdi.
Bak bembeyaz oldu.
dönüşüyor. Tutulduğunda böyle. Bak.
Söndü değil mi?
Söndü.
İnanılmaz bir renk değişikliği var.
Görmüş olduğunuz gibi söndükten sonra pigmentini kaybediyor.
Evet.
Ya ben daha büyüğünü yakalayabileceğimizi düşünüyorum çünkü burada 10 kiloluk yakalayan bile olmuş.
Çok var, çok. Abi.
Arkadaşlar biz Savaş abiyle birlikte o kadar çok balık videosu yaptık ki ama sizin kanalda gördüğünüz 10 tane. Belki 100 kere balığa çıktık. Tutamadıklarımızı tabii ki sizlere gösteremiyoruz. Bir kere denk geliyor. 100 kere çıkıyoruz, bir kere denk geliyor.
Kanka yalnız ben boş dönmem. Bence sen balık beğenmiyorsun ya.
Ya benim istediğim tabii ki...
<laughs> Aynen.
Abi geçen Çanakkale'ye gittik. Büyük bir balık avlamaya. 3 gün boyunca çekim yaptık. 8-10 saat video çıkmadı.
Doğru.
Ya
Bu nasip işi.
Evet.
bahsetmek istediğim şu. Savaş abiyle mesela şeye çıkıyoruz. Balon balığı avlamaya.
Hı hı.
Ulan denizin dibinde balon balığını bulacaksın da nereden avlayacaksın? Aslan balığına gidiyoruz, aslan balığı. Sanki biz elimizle koymuş gibi bulmuyoruz arkadaşlar. Tabii ki arıyoruz, tarıyoruz.
Evet.
Tekrar tekrar ava çıkıyoruz. Savaş abi tabii ki kolay kolay balıksız dönmüyor. Ama bizim hedef balıklarımız var. Denize geldik, denizin ortasına geldik. Canavar yakalayacağız. Canavar çıkması çok garip gelmiyor mu sana? Milyonlarca litrelik su.
Evet.
Altında efendime söyleyeyim köpek balığı da olabilir.
Evet.
Aynen.
Ahtapot da olabilir, balon balığı da olabilir. Nasıl denk geliyor? İşte burada tecrübeler konuşuyor.
Tecrübe.
Kullanılan oltanın, mekanizmanın tipi konuşuyor.
Evet.
Çok konuşmadan devam ediyoruz. Daha ben yakalayamadım.
Devam. At şuraya kanka, at şuraya.
Hadi.
At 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 at.
Attım abicim, ben buraya attım abi.
Hop.
Evet, aldın, aldın.
Oo!
Aldı.
Sakın, sakın bırakma.
Oha! Şu oltanın şeyine bak, eğimine.
Kanka bu hiç durmasın. Hiç durmuyor.
<laughs>
Ya bu niye sol oltası? <laughs> Ben hep sağ elle çalışıyorum.
Düşme. <laughs> Devam.
Bu ağır mı? Baksana oltanın eğilişine.
Çok büyük, çok büyük.
Çok iyi, çok iyi şu an, çok büyük.
Şuradan tut. Bu olta sistemi değişik.
Evet,
Evet, ha.
Ulan ya.
Ha, öyle
bırakmıyorsun, evet.
Ulan yarışmayı bir
çekeceksin kanka, doğru.
Aynen.
kazanırsam var ya.
Yarışmayı bir kazanırsan var ya.
Bir şey diyeceğim, kazanana ne var ya? Bana bir şey söylenmedi.
Ödül yok oğlum.
Kanka 10 kiloluk bir tane yakala, tamam mı?
10 kiloluk bir tane kat, tamam.
4000 lira oğlum.
10 kilo, 10 kiloluk bir tane yakala, ben senden onu 5000 liraya alayım.
Oy, challenge.
Ver.
Ödüle gerek yok ki. O zaman yani.
Çekil abi.
Ya benim için
<laughs> Adam denize atlayacak ya. Çekil abi diyor. Ben de hemen alacağım buradan içeri.
Kanka biraz daha devam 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 devam.
Of of of.
Çok büyük.
Alkışlar!
Çok fena. Kolum öyle bir sardı.
Yani şu ana kadar tutulan en büyük bu değil mi?
Evet.
Evet şu an.
Yarışmanın şimdiki galibi benim. Yolda gelirken denize mürekkep sıçratıyor. Yakalandığını anlayıp mürekkep bittiği zaman da içerisine su dolduruyor. Çıktığı zaman suyu fışkırtıyor.
Çat. Az önce görmedin mi?
Abi düşünsene, gözümüze gelse bir anda bırakacaksın.
Parçaladı ortalığı. Evet.
Kurtulma mekanizması için şu kamerayı bir silsene, kamerayı bile ıslatmış.
O gözlerine biçim.
Şu gözüne geliyor. Balığı gördüğü zaman.
Ne yapmış şimdi baksanıza. Bunun değişmesi gerek.
Oha!
Balinalar bunları yiyebilmek için 5000 metre derinliğe kadar dalıyor. Bunu da bir araştırın bence.
Hatta bir şey hatırlatacağım size. Pi'nin yaşamı izlediniz mi?
Evet.
Orada dev balinaya saldırıyor okyanusta.
Evet, Life of Pi.
Tabi o gerçek değil, evet biliyoruz ama niye olmasın? Dev gibileri kocaman bir balinaya niye saldırmasın? Niyesini bir söyleyin. Yemin ediyorum inanacağım. Hele bir söyleyin.
Biliyorsanız söyleyin. Hadi söyleyin. Babam görmüş olduğunuz gibi oltaya ikinciyi bindirdi. 4 numaralı kulvardan açık ara farkla yakalamak üzere. Bakalım bugünkü yarışmanın galibi Savaş abi mi olacak, Çağdaş mı olacak, ben mi olacağım yoksa babam mı olacak? Görünüşe göre babam olacak gibi. Çünkü hepimizden sayıca üstün bir şekilde gidiyor. Bakalım yakaladığı deniz canlısı uzaylı da büyük mü küçük mü? Yazılı bir metin yok bu arada, tamamıyla doğaçlama. Hadi aslan babam, ben sana yardım ederim. Sen çek, ben toplarım. Geldi. Aha göründü.
Sana tükürmeden al.
Savaş abi getir getir yaklaş.
Oo!
Savaş abi bir yakalasam yeter.
Hoppa!
O!
Hoppa!
O!
Allah!
Al içeri. Hala su fışkırtıyor.
Getir abi direkt. Tamam, süper süper.
Şunu bir baba şu olaya bak.
Bak bak şimdi nasıl yürüyor, bak bak.
Oha gidiyor.
Bak nasıl gidiyor bak.
Aa, ters ters gidiyor.
Abi şu balığı soktuğu hale bir bakar mısın? İçini dışına çıkartmış balığı.
Her yerini delmiş.
Ama bu çok güzel bir yem. Bunu tekrardan denize indiriyoruz. Evet, babam ikinci canavarını da yakaladı. Ben onu hızlıca livara göndereceğim. Bu arada şunu göstermek istiyorum. Bak suyu fırlattığı yerde şurası. Görüyor musun? Bir de bunları gördüğüm zaman ne geliyor biliyor musunuz aklıma? Uzaylı canlı, yok dişi var, yok su fırlatıyor, renge bak bilmem ne. Bunun bir yaratıcısı var arkadaşlar.
Evet, çok güzel yaratmış.
Bunu yaratan Rabbime şükürler olsun. Bunu da Livar'a gönderiyoruz.
Subhanallah.
Hangi Pokemon?
Hangisi?
Tentacool. Hatırladın mı?
Aa!
Evet.
Peki şunu söyleyeyim sana. Pokemon'daki bütün Pokemon'lar çok farklı bir canlıdan seçilmiş.
Evet.
Mesela Armadillo var.
Evet.
Bak bu var. Pikachu yok.
Pikachu hangisi?
Kedi.
Sen.
Bulbasaur mesela kertenkele.
Kurbağa değil mi o ya?
Tarzı bir şey yok.
Psyduck vardı. Ördek.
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 Squirtle, Tosba.
Bir tekne yok.
Ne ya?
Newton. Çünkü o uzaylı Pokemon'du. Balıksız bir olta deniyorum. Bakın yemsiz. Sadece zokayla. Ama buna ultraviyole ışığını basacağım. Bakalım yeme mi geliyor, ışığa mı geliyor? Onu deneyeceğim.
Evet, evet.
Bir yandan da test ediyorum.
Gelir bence. Işığa da gelir yani.
Ben onu öyle tasarladım zaten. Gelecek yani.
Bir arge var bu işte daha öncesinde.
Evet.
Sabah balık dükkanına gittik. Bunları hazırladık. Bunlar gökyüzünden gelmiyor bize.
Tabii siz çayınızı kahvenizi içerken ben bunlara beyin patlatıyordum.
Yani o yüzden videoya like atmaya çekinmeyin arkadaşlar. İki tık tık bir şık şık bitti.
Savaş abi Avrupa'nın en büyük balıkçılık kanalı. Bu çok büyük bir başarı ve Türkiye'den çıktı bu.
Doğru, doğru.
Helal olsun diyoruz.
Aynen öyle. Alkış!
Bravo.
Dünya şampiyonu da oluruz da işte bakma.
İnşallah az kaldı.
İngilizce içerikler çok izleniyor.
5 katım ya dünya rekortmeni geçeriz. Sıkıntı yok.
İnşallah.
Hacım bak bizim tayfa çok garip. En iyi balıkçı adam var. En iyi doğa kamp videoları yapan adam var. En çılgın videoları yapan var. En iyi motorcu bizde. Emre 600 Arar. En iyi paraşütçü Cengiz Koçak bizde. Bizim kanal Şampiyonlar Ligi hacım. Rakipsiz bir kanal. O yüzden abone olunuz. 10 milyon olmak üzereyiz. Neden olmuyorsunuz?
Ay maşallah.
Olun.
Geliyor mu Selahattin abi? Geliyor. Adam hiç boş durmuyor ya.
Babam bir daha mı aldı?
Ya var mı yine?
Var var.
Vay, babam 3. golü atıyor.
Ama neden? Biz ağzımızı ayırırken babam çalışıyor. <laughs> Bırak bırak.
Babama yazar, babama yazar.
Aldım be. Tamam.
Çağdaş da aldı sonunda.
Ya.
Babamla Savaş abinin oltayı ben karıştırırken Çağdaş.
O al içeri, al içeri.
Çek!
En büyük,
Oha!
Al, içeri al, içeri al,
en büyük, en
Oha!
içeri al.
büyük.
Oy!
Allah.
Oha!
Nasıl açtı ağzını? Gördüğünüz üzere şu anki rekor bende. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Hayır abi benimki daha büyük. Bir saniye dur.
Evet.
Ne?
Büyük benimki mi büyük bu mu büyük?
Ya bir getir, getir.
Belli olmaz. Bir al bakalım.
Karşılaştıralım. Çağdaş'ınki mi büyük benimki mi büyük? Tam eşit tutalım.
Neredeyse aynı.
Yok ya Çağdaş'ınki şu kadar büyük hacım.
Vallahi.
Vallahi mı?
Vallahi.
Bir şey diyeceğim yani olimpiyatlarda falan da uzun atlamada şu kadarlık insan birinci oluyor.
Ama seninki ister.
O yüzden fazla ağlama.
At abi.
Bu arada mürekkep de döktü biraz.
Hemen yıkayalım abi.
Aa bunlar mürekkep değil mi?
Aynen.
Aynen.
Oğlum bu nasıl mürekkep? Ne renk bu?
Affedersin bir şey yani.
Ben de kan sanıyorum. Kahverengi ya kırmızı görüyorum. <laughs>
Hemen abi.
Çağdaş Abdü renk körü biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum, haberim var. Şeyden biliyorum. Havuzu kırmızı yapmış.
Hayır hocam bak kırmızı mırmızı yapmadım. Havuzun içindeki su kirlenmiş yeşildi. Ben bunu kırmızı gördüğüm için yeşil olduğunu anladım. Bunu mavi renge çevirmeye çalıştım. Ama yanlışlıkla kırmızıya çevirmişim. Bu arada maviyle kırmızıyı nasıl karıştırdığım hakkında hiçbir fikrim yok. Masmavi görüyorum. Bunlar beni kandırıyor diye ben 5-6 kişiye gönderdim bunu. Onlar da benimle dalga geçtiler.
<laughs> Gecenin ikisi Abdü'yle birlikteyiz. Eve bırakıyorum Abdü'yü. Arkadan Yasin arıyor, hatırlıyor musun?
<laughs>
Çağdaş'a fotoğrafı göstersene diye. <laughs> Öyle mi?
Bak Uzi renk körü. Jahrein renk körü. Ben renk körüyüm. Marul kafa renk körü.
Allah Allah. Şöyle bir araştırma var biliyor musunuz? Renk körü olanlar Dahilermiş.
Allahu Ekber ya.
Şaka yapıyorum. Saçmalama, öyle bir şey yok.
<laughs> Ya gidelim. Arkadaşlar ekiple birlikte denizin ortasına açıldık ve hedeflediğimiz deniz canlısını, bu yaratığı yakaladık.
Evet.
Peki bunu neden yakaladık? Tabii ki yemek için. Tadına bakacağız. Tadını merak ediyoruz. Sen kanalında dalış yaparak, zıpkınla balık avlayarak bunları doğada pişirip yiyorsun.
Evet.
Bana tarif et. Ben de öğrenmiş olayım abi. Hem de takipçilerimiz de görmüş olsun.
Tamam. Tabii.
Biz de tadına bakmış olalım. Savaş abi ve Çağdaş daha öncesinde bunun tadına bakmışlar. Ben kalamar yedim.
Hı hı.
Tadının kalamara benzediğini biliyoruz. Ama bu daha büyük olduğu için lezzetini çok merak ediyorum.
Evet.
Öncelikle temizleyelim ve pişirelim, bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Sen bana
Hadi bakalım.
Evet.
tarif et abi.
Tamam.
Şöyle bir sashimi bıçağımız var Savaş abinin. Çok keskin bir bıçak. Ayırma işlemimi yapacağım. Nereden kesiyorum abi?
Evet. Tam şu bölgeden. Çünkü burası komple yeniyor.
Hı hı.
Buradan kesiyorsun. Ondan sonra içindeki gagasını alacağız. Böyle hemen gagasını çıkartacağız.
Tamam.
Burayı soyuyoruz. Derisini.
Ha şöyle derisini soyacağız.
Aynen, derisi var, zarı.
Şöyle gösterelim bir.
Aynen. Onu soyuyoruz.
Tamam.
Ondan sonra bunu çekiyorsun. İçinde o şeffaf kemiği.
Tamam.
Onu alıyoruz. Ondan sonra artık nasıl yiyeceksek, nasıl pişireceksek ona göre dilimliyoruz.
Aynen.
O zaman buradan vuruyorum abi bıçağımızı.
Evet. Gözünü kesmeden.
Evet.
Aynen.
Biraz şu, aynen.
Haydi bismillah.
Çok iyi.
Buradan giriyorum.
Evet.
Süper. Aynen öyle. Çok güzel.
Evet, şunu bir gösterelim. Ha, şurayı çıkartıyoruz.
Aynen çıkarttın.
Evet. Onun içinde gaga var.
Gagayı bir göster hatta.
Gaga kısmını ayıralım. Gerçekten bir papağan gagası gibi, bunu buraya bırakıyorum.
Direkt kesici.
Yiyeceğimiz kısımlardan birisi bu.
Evet.
Evet.
Burası zaten direkt
Şöyle
Kollarını
ahtapot gibi.
kesebilirsin istersen.
ayıracağız kafamıza göre.
Aynen.
Direkt ahtapot gibi zaten bu.
Evet.
Aynen.
Bunun kollarını mı ayıracağız? Nasıl kesebiliriz?
Şöyle ayırabilirsin ortada.
Evet. Öyle öyle.
Direkt şöyle.
Evet. Evet. Çok lezzetli görünüyor.
Tamamdır. Dikkatli ol.
Şöyle ikişer parça şeklinde yapayım.
Aynen.
Aynen.
Herkes ikişer dilim yesin.
Her kol
Bu kısmı çekiyor muyuz hocam?
Çekiyorsun hocam.
çekiyorsun abi.
Çekiyorum abi, şöyle tutalım.
Evet.
Ve
Çektin.
O şeyi patlatma
Evet. Ay.
ayırdım.
mürekkebi orada.
Burası Allah, mürekkep kesesini patlattık.
Tamam.
Patlatma, patlatma.
Çekme, onu çekme. Aynen.
Tamam, buraya çekiyorum.
İçeriden, evet.
İyice al öyle. Hop.
Aldım.
Aynen.
Parçaları buraya bırakıyorduk.
Evet.
Evet, şunu da buraya bırakıyorum.
Onu denize atabilirsin istersen.
Aynen.
Bunlar balık yemi olacak arkadaşlar. Bunların hepsini denize atacağız.
Evet.
Ayırdıktan sonra da burayı bir temizleyeceğim daha sonrasında.
Evet. Bu bunun kılçığı.
Aynen. Bak. <laughs> Yani jelatin gibi. Çok garip bir şey.
Ama çok ilginç, çok garip, saydam bir yapısı var.
Çok ilginç.
Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunu da kenara bırakıyorum.
Aynen.
Şu kısmını bu şekilde ayırdık. Bu üzerinde görmüş olduğunuz vantuzları da tek tek temizleyeceğiz. Üzerinden temizleyeceğiz.
Evet.
Ama şurada şöyle bir
Kanatları. Aynen.
Aynen.
bedeninden ayırma
Oh.
Ayırdık.
işlemimiz var. Şunu tuttuk.
Oraları bile yiyorlar biliyor musun?
Ama biz yemiyoruz değil mi orasını?
Yani gerek yok.
Bunu da ayırdık.
Aynen.
Bunları buraya koyuyorum tekrardan. Şöyle bir parça kaldı. Bu parçanın üzerinde de şöyle bir zarı var. Görmüş olduğunuz gibi. İki kat.
Hı hı.
Bu zarı da temizliyoruz. Direkt çiziye atıyorum abi.
Çok derin değil. Aynen.
Okey.
Sadece zarı alacağız.
Sonra elinle.
Aynen.
Daha sonrasında zarı şu şekilde elimizle içine gire gire
Soyuyorsun. Aynen. Elimle dayı.
Hı hı.
temizliyoruz abi.
Aynen.
Aynen öyle. Of, çok temiz çıktı be.
Elimizle çıkartıyoruz.
Çok güzel.
Bu parçayı da adeta bir soğan halkası gibi. İlk parçayı büyük keseceğim ama daha sonrasında şöyle ufak ufak.
Aynen.
Zaten bu görmüş olduğunuz bizim restoranlarda yediğimiz Kalamar gibi aynı.
Aynen.
Bunun pişirme işlemini sizlere göstereceğiz. Nasıl daha yumuşak olur onu göstereceğiz.
Hı hı.
Daha sonrasında da mideye indiriyoruz artık. Yeter yani.
Aynen öyle.
Denize çıktık. Yakıt yaktık. Bunu avladık.
Acıktık.
Yorulduk elimizle. Şimdi bunu pişirip yiyeceğiz abi.
Eline koluna sağlık.
Hayat bu ya. Daha ne olsun abi.
Evet, kilosu 100 liralık istavriti verdik.
<laughs> Kilosu 400 liralık.
Kilosu 4 ya 1 kilo istavritle 5-6 kilo kalamar yakaladık.
Şunu verir misin Yasir abi, sana zahmet. Burada bilmeniz gereken bir detay var.
Evet.
Eğer karbonatınız varsa karbonatla, karbonatınız yoksa sodayla ya da ikisini bir arada da
Hı hı.
Size biraz.
yapabilirsiniz. Sodayı döküyorsun abi üzerine.
Limon bile dökebilirsin. Asitlik herhangi bir şey.
Aynen.
Daha sonrasında bunun bir yoğurma işlemi var. Bu yoğurma işleminde bunun sert halinden arınmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Evet.
Çünkü direkt temizleyip pişirmeye başlarsanız eğer bu kayış gibi olur. Çok sert olur.
Evet.
Çok sert olur.
Burada iyi bir yoğurma işlemiyle bunu aslında biz marine ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Aynı zamanda da temizleniyor değil mi? Daha sonrasında bunun
Aynen.
Evet.
suyundan arındırıp tavanın içerisine atacağız. Ha bir de unlama işlemi yapacağız bundan sonra.
Evet.
Aynen.
O çıtır pane gibi onun üzerine yapışacak. Daha devamı var, onları da atacağım şimdi.
Of, kollar var. Benim bestim kola.
Abi ben devamını bekleyemem. Ben artık yiyeceğim.
Direkt aynen öyle.
Ben artık acıktım denizin ortasında. Ben bunu yiyeceğim artık. Ellerimizle avlandık, temizledik, pişirdik, hazırladık.
Evet.
Arkadaşlar Çağdaş Özsarı'nın kanalını şuraya.
<laughs>
Oo, Balık Günlükleri kanalını buraya.
Hmm.
Delimine kanalını da buraya bırakıyorum.
Çok iyi olmuş ya.
Çok iyi.
Oy, teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Daha çılgın videolarla beraber karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kanallarımıza abone olun lütfen. Bay bay.